Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş Hayırlı olsun.
İyiyiz, hoş bulduk Gönül ablacığım. Hayırlı olsun.
Ben beklerdim hepinizi yani.
Hayır.
O anda hiç hayırlı olsun demediniz. Aşk olsun demediniz.
Dedik ya la.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Şimdi söyleyelim sana.
Darısı da sizin başınız olsun inşallah.
İnşallah.
Güzel yapsın kızlarımız, hepsi alsınlar burada.
Umuyoruz. Hepsi alsınlar, gönül ister.
Çünkü uğraşıyorlar. Vallahi ben şimdi hadi altını geçelim de Beyhan senin ne bu Allah aşkına dünürünü alıp veremediğin.
Ya vallahi billahi ben anlamadım ya.
İyi ki yani sen gene az yapmışsın. Arabaya da çağırıp doldurabilirdim. Ben senden bekliyorum.
Ya bak şöyle
Deterjan falan da aldın mı?
Bekliyorum.
Domates aldım.
He.
Kavanoz aldım, kapak aldım. Bir de düşünüyorum. Bir de peynir, çökelik, bir de zeytin aldım.
Daha ne, ne alacaktın?
E ne var bunun lafı var bunun.
Ay, bütün evin ihtiyacını göreydin bari.
Daha ne alacaktın?
Bütün evin ihtiyacını göreydin.
Ya arkadaşlar şimdi gelmeyin Be- Beyhan Hanım'ın üzerine yani.
Hayatım,
Kadın da yani ama.
Ama canım senin mesela haberin olmadan birisi senin adına alışveriş yapsa.
Kız o market beni de tanıyor.
şahsen ben çok bozulurum.
Yedi senelik dünürüm.
Hayatım bak şimdi.
Ya istersen yüz senelik olsun.
Ama bak şimdi dünürün birden borcu isteyince bakkal Ayşe
Bu ne rahatlık.
Bakkal istememiştir.
dünürü şaşırır. E nereden bilsin Ayşe dünür senin oraya borç yaptığını aşkım.
Bakkal istememiştir.
Kızlar günaydın.
Günaydın.
Her zamanki gibi çeyreğimi aldım.
Tuğba!
Tebrik ederim aşkım benim. Tebrik ederim.
Sadece takdir etmek kalıyor bize.
Sağ ol.
Ceket totemi.
Hayırlı uğurlu olsun aşkım. Tebrik Evet.
Ceket giyince çeyrek alıyorum diyorsun.
Evet.
Her zamanki gibi derken.
Bazı vasıfsız elemanlar. Ne yaptınız ya? Her yere iş başvurusu yaptınız, size iş almadılar da buraya mı geldiniz en son ya?
Vallahi Tuğba'ya.
Yemin ediyorum yemek yapmayı bilmiyorlar. Hamur yapın diyorlar, mantı yapın diyorlar, poğaça yapıyorlar. Poğaça yapın diyorlar, Ağrı dağı, dağı çıkarıyorlar.
Ya burada göz göz yumurta kırın deseler o da çıkmayacak. Yani ben gerçekten bak Tuğba'yla kişisel problemlerimiz olabilir.
Allah Allah.
Ama burada Tuğba'yla en azından ben yarıştığımı anlıyorum. Yem ya Tuğba da olmasa ben yemek programında olduğumu düşünmeyeceğim artık ya.
Alışkanlık olmuş olmasın sizde?
Alışkanlık derken.
Yatak atacaklar yakında.
döşek şey Sizdeki tek şey tecrübeli olmanız.
Heh.
Kaç yıldır buradasınız?
Tecrübe mi? Ben buraya geldiğimde de yemek yapmayı biliyordum biliyor musun? Ve senden küçüktüm.
Altı ay sen hiçbir şey alamamışsın.
Bak o ikinci gelişim altı ay derken.
Evet öyle
altı ay.
Utanmasan yatak atacaksın ortaya.
Altı ay.
Ama dur Tuğba.
Ha yüzümün gözümün hürmetin altı ay, altı hafta.
Tuğba.
Altı hafta mı?
Evet.
Ama yemekle ilgili konuşuyorsun.
Ne fark eder?
Şimdi kızlar anlamıyorlar bak. Tane tane anlatalım. Yemek, tamam mı? Ocak, fırın, yarışma, burası altın verilmek oluyor. Anlıyor siz?
Ceren'cim bak.
Efendim canım.
O büzgülü sen püsküllü ama sana asıl püskülü ben getireceğim. Bekle, geliyorum.
Getir bakayım.
Geliyor gelmekte olan. Ay malzemelerin eksik senin, dur.
Ne yapıyor?
Malzemelerini tamamlamam lazım. Bir saniye.
Tuğba yine ne yapıyor ya?
Malzemelerini
Yine saçmalıyor her zaman.
Aynen öyle.
Her zaman
Nayloncu geldi hanım.
Ya
Beceriksiz gelinlerinizi alıp süzgeç veriyorum.
Aa!
Ceren'in malzemeleri eksikmiş de yemeğin içine koysun diye biraz plastik getirdim.
Tuğba.
Ceren Al.
Ya Allah aşkına ya.
Bak, bunu muhallebinin içine koyacaksın.
Tuğba'cığım herkes...
Bunu kedi dilini.
Çek şunları ya şuradan.
Tuğba ya.
Bu da cilanın içine girecek. Eğer kullanmadığınız gelinleriniz varsa yerine alıyorum. Bir değil, beş değil, üç tane saklama kabı veriyorum yerine.
Ya ya?
Plastik yedirdiği için Tuğba da öyle bir espri yapmış.
Tuğba! Bana da ver, bana da, bana da.
Ay kız al. Bak
bana da getir, bana da.
Beyhan teyzeciğim, bak bunu kullan, gelinlerinizi kullanmıyorsunuz ya.
Sen ne yapıyorsun ya?
Onun yerine gelini veriyorsun, ben yerine üç tane plastik veriyorum.
Olmaz öyle bir şey.
Hayır bak Ceren...
Plastikler de senin olsun. Ben sana Yeşim'in çalıştığı masadaki her şeyi vereyim. Sen bana gel.
Sana geleyim.
Aa,
He,
ben gelmem. Ben kaynanamı seviyorum.
E,
Sana niye geliyormuşum? Herkes bana hayran, ben gönüle.
Öpüyorum aşkım benim.
Bir dakika, malzemelerini buraya koyayım. Ceren bittikçe alsın.
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Ne saçmalıyor muyum?
Yine şov peşindesin Tuğba.
Ay kızlar bir dakika, eksik malzeme var.
Aa!
Ceren'in matını unutmuşum.
Onu da yıllarca saklayacak herhalde.
Yine şov Yıllarca saklar.
Ceren'in matları.
Yıllarca saklar aynen.
Ay pardon, yanlış yere koymuşum, bir saniye.
tabii.
Ceren sen matsız yemek yapamıyorsun. Al bir tane daha parçalarsın.
Ya senin bana verebileceğin başka bir cevap olmadığı için böyle saçma saçma hareketler yapıyorsun ya.
Atma kız, yemeğe koyacaksın. Yeme yere düşen şey yemeğe girmez.